Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Find Stickman oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün Find Stickman'daki tüm kompleks stickman'ler nasıl alınır hepsini göstereceğim. Alien'den başlayalım. Alien için arkadaşlar mağaraya gidiyoruz. Şuradan dönüyoruz. Buraya arkadaşlar dört üç yedi iki yedi kodunu giriyoruz. Ve karşımızda bizi bekliyor. Buradan zıplıyoruz. Alıyoruz. Sıradaki arkadaşlar Biomes. Bunu almak için chat arkadaşlar. Bunu almak için chat'e slash i bir yazıyoruz. Al beş R'li bir. I love rocks yazıyoruz. Ve halt yazıyoruz. Bizi buraya ışınlıyor ve böyle alınıyor arkadaşlar. Sıradaki cool. Bunun için arkadaşlar etraftan, yani bu adadan beş tane sarı buton bulacağız. Hemen yerlerini göstereyim. İlk arkadaşlar bu evin içinde kitapların arasında. Hemen ikincisine gidelim. İkincisi arkadaşlar hemen şuradaki taşta. Şuradan geçiyoruz. Burada. Üçüncüsü arkadaşlar Cool Tool Shed yazan yere gidiyoruz. Cool Tool Shed. Üçüncüsü arkadaşlar şuradaydı hemen. Dördüncüsü arkadaşlar şu kuyunun içinde. Hemen kuyuya doğru gidelim. Atlayalım içine. Hemen arkadaşlar ileri şöyle gidiyoruz. Ve arkadaşlar burada. Ve sonuncusu adanın etrafında bir yerdeydi arkadaşlar. Hemen bakalım şöyle. Adanın etrafında bir yerdeydi arkadaşlar. Devam edelim. Şu tarafta bir yerde. Bulduk arkadaşlar şurada. Bu tüm butonlara tıklıyoruz. Tıklıyoruz derken dokunuyoruz. Ve arkadaşlar parkurumuz açılıyor. Hemen hız şeyini açtım arkadaşlar. Şuradan zıplaya zıplaya gidelim.
Yine arkadaşlar şuradan zıplıyorsunuz. Hemen orada görüyorsunuz. Sıradaki yerine geçelim arkadaşlar. Sıradaki cool, cool yaptık. Creature. Bunun için arkadaşlar şuradan How, How to Get Into the Backrooms kitabını alıyoruz. Bunu aldıktan sonra Temptation alıyoruz. Buradan devam ediyoruz. Zıplıyoruz. Sağa dönüyoruz. Ve şurada arkadaşlar ışık bir ışıklı bir yer var. Buraya dokunduruyoruz bu kitabı. Ve buraya ışınlanıyoruz. Buradan sonra arkadaşlar şöyle. Yok, buradan değildi. Yanlış yer. Buradan da değildi. Hemen arkadaşlar şuradan gidiyorduk. Şuradan devam ediyorduk. Şuradan da evet. Şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Dar alanda. Sonra devam ediyoruz. Buradan da geçiyoruz. Şuradaki minicik alandan geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim. Az kaldı. Ve arkadaşlar Creatures hemen burada. Hemen sıradakine bakalım. Sıradaki arkadaşlar Painter. Bunun için Desert diyoruz. Burada arkadaşlar bazı parçaların rengini değiştireceğiz. Hemen gidip bakalım. Bakın. Hemen arkadaşlar şurada bir tane ressam abimiz var. Buradan arkadaşlar bunların yerlerini değiştireceğiz. Örneğin bunun, bunun yeri arkadaşlar nerede hemen göstereyim. İlk baştaki hemen şu arkadaşlar kalenin içine giriyoruz. Kale mi ne desem tapınak mı işte yanlışlıkla kütüphaneye ışınlandım arkadaşlar. Şu kalenin içine giriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar sağa dönüyoruz. Şuradan yukarı çıkıyoruz. İleri doğru gitmeye devam ediyoruz. Şuradan tırmanıyoruz. Küçücük bir parkur yapıp hemen bunu kapattım. Ve şunu arkadaşlar ne yapıyorduk ya? Ben bakayım. Açık yeşil yapıyoruz arkadaşlar bunu. Şöyle. Bunu açık yeşil yaptıktan sonra bir tane kemik var. O kemiğin yine parça, parçasının rengini değiştireceğiz. Değiştireceğiz.
Hemen şu kemik bakalım. Hayır. Herhalde şu kemikti arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şuradan küçücük bir parkur yapıyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Evet, bu kemik. Ama şimdi bu kemiğin ne yapacağını, ne yapılacağını unuttum arkadaşlar ya. Bu sarıydı sanırım arkadaşlar. Şunu sarı yapıyoruz. Evet. Hemen gidelim bakalım sırada ne var. Hop. Hemen gidelim. Hemen koşa koşa gidelim. Bakalım doğru mu yapmışız. Evet, o da sarı. Sırada arkadaşlar kutu ve kaktüs kaldı. Kutuyu mor yapıyoruz. Şurada arkadaşlar şuranın arkasında bir kutu var. Rengi değişen. Hemen şuraya geliyoruz. Şu kutuyu mor yapıyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla hemen tekrardan. Hı. Ve son olarak bir tane kaktüs var. O kaktüsü de arkadaşlar. Şuradaki kaktüs. Hemen atlayamadık ya. Yanlışlıkla yine atlayamadık. Hemen arkadaşlar. Exit. Şuradaki kaktüsün rengini de arkadaşlar açık mavi yapıyoruz. Tamam. Şimdi geri ressamın yanına gidiyoruz. Ve ressamı alıyoruz arkadaşlar. Good job diyor. Ve ressamı alıyoruz. Sıradakine bakalım arkadaşlar. Sıradaki radyoaktif. Ve sonuncusu değil, Slender'da var. Ama Slender bende yok arkadaşlar. Ama Slender'ın yerinde biliyorum. Radyoaktife hemen geçelim. Radyoaktif için şu seksen sekiz R yazan yere geliyoruz arkadaşlar. Geldik. Buraya arkadaşlar radyum kelimesini giriyoruz. Ama yeşil tuşa basmıyoruz. R, hemen A'ya gidelim. D'ye gidelim. Aman yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Tekrar hemen yapayım. Hemen D'ye gidelim.
Radi. Ve sonra U M V kaldı. U M U ve M kaldı arkadaşlar. Söyleyemedim. Radyum kelimesini sırayla giriyoruz böyle. Ve yeşil tuşa, yeşil tuşa dokunuyoruz. Aşağı atlıyoruz. Burada arkadaşlar ekranı hiç almanız gerekiyor. Yoksa etrafınızı göremezsiniz. Şurada arkadaşlar kırık bir cam yeri var. Bakın burada. Buradan geçiyoruz ve şuraya tırmanıyoruz. Burada arkadaşlar. Ve son kompleksimiz Slender. Arkadaşlar bunu almak çok zor yani. Çok zor ama yerini biliyorum. Bende de yok ama. Arkadaşlar şuraya atlıyoruz. Arkadaşlar bu parkurun sonunda Slender duruyor. Bende bile yok. Hatta parkurun sonu bile gözükmüyor. Bende bile yok yani. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.